Düşey kesiti verilen şekildeki sürtünmesiz yolun K noktasından V sıfır hızıyla atılan M kütleli cisim L noktasına kadar çıkabiliyor. Cismin çıkabildiği L noktasının K noktasından yüksekliği H iki, V sıfır M, H bir ve G yerçekimi ivmesi niceliklerin hangisinden bağımsızdır? Yani bağlı değildir diyor. Lütfen dikkat. Şimdi ben burada başlangıçta bir ilk enerji yazıyorum. Bak buraya M G H bir potansiyel enerjim artı bir bölü iki M V sıfırın karesi de kinetik enerjimdir. Peki buraya geldiğinde bu cismin eşittir M G H bir artı H iki potansiyel enerjisi vardır. Doğru mu arkadaş? Şimdi dikkat et. Ben burada hemen şöyle M'lerden kurtulabiliyorum. Gördün mü? O zaman G çarpı H bir artı bir bölü iki V sıfırın karesi eşittir G çarpı H bir artı G çarpı H iki'dir. Bakın burada güzel bir şey geldi. Şu G çarpı H bir'ler de gitti. Gördün mü? Öyleyse H iki yüksekliği sadece yerçekimi ivmesine ve sıfır atış hızına bağlıymış. Dolayısıyla hangisinden bağımsızmış? M ve H bir'den bağımsızmış. Güzel bir soru, önemli bir soru, dikkat et.